Merhaba arkadaşlar, bugün her takımdan bir oyuncu olarak kadro kuracağız. Başlıyoruz. Evet, ilk ben. Bas basamıyorum.
İnşallah.
Bastım. Hadi bakalım kim geliyor.
Bu arada bilmediğimiz takımları atlayacağız.
Ha, o da var değil mi? Hadi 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 hadi. Bilmediğimiz takım ne alaka? Neyse. Lan Bursaspor'dan mı? Oyuncu mu var lan?
<laughs> Dedim ben sana.
Bir düşünmem lazım. Oğlum ya, tablet ve telefonumun şarjı yok. Araştırdım da neyse. O zaman bu sayılmıyor arkadaşlar bilmediğim için. Aslında biz bunu tablet ve şarj, telefonumun şarjı olsa bakardım da neyse. Hadi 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 hadi. Aa, Sevilla. Ya Sevilla'dan nasıl oyuncu bilmiyorum ya. Of of, neyse döndürelim yeniden. Ee ben iki tane takımı bulamadım zaten. Ay bu nasıl ses ya? Aa, arkadaşlar bir dakika, bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar o sor bir sorun çıktı, düzelttim neyse ki. Oo.
Adam yanıyor, sen ne diyorsun?
Yapma yapma.
Lan sıcak
Sen de video çekerken ne düşünüyorsun biliyor musun? Keşke video çekmesem diye.
Bak şimdi üstüne atlamayacağım.
Tamam tamam. Tamam.
Hop!
Otur. Otur yanıma otur.
Oturmuyor.
Anam. Anam. Porto'da kim vardı lan? Abicim Fener gelsin.
Tottenham'dan barışı.
Porto'dan kimse bilmiyor.
Fenerbahçe gitmiş bir tane.
Yürü lan.
Lan bir takım seçemedi abi.
Fenerbahçe gelse bari bir oyuncu alırım.
Bir takım seçemedi oğlum ya. Takım bırakmayacak çocuk.
Yapma. Oo. Orlando City kim lan? Ben adam takımı yeni duyuyorum. Ana orada orada spor mu vardı? Bana mı öyle geldi lan benim?
Nerede lan?
Bakacağım şimdi tek tek göz gezdirerek. Allah Allah, ben gördüm sanki ya.
Az önce istediğim spor. <laughs> Nerede ya?
Aa gördüm yine. Çok hızlı dönüyor. Neyse çıkar illa. Ya sana ya bana çıkacak.
Evet.
Atletico gelsin be. Wolfsburg'dan oyuncu bilmiyorum. Oyunu
Sen sen çarkı bitireceksin.
bitirim, sıkıntı yok. Ya takımlardan oyuncu biliyorum ama adlarını bilmiyorum. O benim mallığım işte.
<laughs>
Hadi. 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 Ay ben sizin yapacağınız işin ta aa, nokta noktasına varayım.
<laughs>
Neyse döndür. Sessiz ol lan. Aa, yavaş.
Tokadımı yersin.
Yapma.
Lan bırak lan ayağımı.
Yapma. Vururum.
Lan
Hadi. Fena ben Fenerbahçeli değilim.
şimdi de.
Niye hadi dedim. Ben G S'liyim. Neyse. Ya dur. Ben buradan yedek kaleci olsun. Livakovic olsun ya. Livakovic yedek kalecim olsun benim.
Oo.
Ya ya hadi sen de.
Dur lan. Dalin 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 dalin. Gidiyorum ben. Lan başım döndü.
Ne yapayım?
Lan kafa atasım geliyor ya.
Yapma. Chelsea.
Kim vardı orada?
Çok güzel oyuncular var. Ben söylemem. Bilemiyorsan kapatayım. Basıyorum.
Aklıma geliyor.
Bastım.
Ne basıyorsun ya diyecektim ben.
Söyle, sıkıntı yok.
Ala hadi kim lan?
Neyse bulamamış. Yasin yeniden çeviriyor senin için. Oo, ya yapma.
Geliyor. Yok gelmiyor gelmiyor.
Manchester City.
Oo!
Hadi hadi uzatma.
Geliyor. Haaland gol oldu. İşte Haaland lan.
Haaland'ı aldı. Ben olsam <laughs> Foden, Grealish ve Ederson alırdım dermişim. Haaland'ı da alırdım tabii de bilmiyorum. Çok